Merhaba arkadaşlar, Cuma Usta'dan lezzetli tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli cevizli baklava yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. Bir paket hazır yufka, 400 gram kadar ceviz kırılmış, 400 gram kadar tereyağı, 1 kilo 200 gram kadar da şeker kullanacağız. 600 gram kadar yaklaşık tahin kullanacağız arkadaşlar. Şimdi baklavamızı yapmaya başlayalım. Yufkamızı açıyoruz paketinden. Tezgahımıza koyuyoruz. Üçerli adet olarak saracağız arkadaşlar. Her sardığımız rulo 3 adet olacak yufka. 3 yaprak yufka yani. İkiye katlayacağız. Tahini gördüğünüz gibi sıkacağız arkadaşlar içine. Ama bunu siz evde fırçayla olur, kaşıkla olur. Nasıl arzu ederseniz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Cevizimizi ilave ediyoruz. Ondan sonra rulo şeklinde sarıyoruz. Tepsimize koyuyoruz pişirmek için. Yine aynı şekilde üçlü yufkamızı katlıyoruz ikiye. Tahinimizi döküyoruz. Cevizimizi koyuyoruz içerisine. Rulo şeklinde sarıyoruz. Bütün yufkalar bitene kadar aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. 3 yaprak yufka ikiye katlıyoruz. Gördüğünüz gibi tahinimizi sıkıyoruz içerisine. Üzerine de ceviz ilave edeceğiz şimdi. Cevizimizi de ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde rulo şeklinde sarıyoruz. Baklava tepsimize alıyoruz arkadaşlar pişirmek için. Bir paket yufka arkadaşlar 1 kiloluk baklava tepsisine tam yetiyor. Kare. Bilginize bu arada. Son birkaç yufkamız kaldı arkadaşlar. Onları da yapıyoruz.
Cevizimizi ilave ettik. Sarıyoruz. Rulo şeklinde. Pişirmek için tepsimize koyuyoruz. Evet arkadaşlar, son bir yufkamız kaldı. Ondan sonra ikiye katlıyoruz. Tahinimizi ilave ediyoruz içerisine. Cevizimizi de ilave ediyoruz. Sarıyoruz rulo şeklinde. Şu anda tepsimiz doldu arkadaşlar. Kesmeye, porsiyonlamaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bıçak yardımıyla büyüklüğünü yaklaşık iki parmak eninde kesiyoruz. Tereyağımızı da ocağa koyduk. Şu anda eriyor. Baklavamızı kesene kadar yağımız da erir, tereyağımız. Fazla sıcak olmayacak arkadaşlar yağımız. Yani baklavanın üzerine dökünce yani baklavayı pişirme kıvamına getirmeyecek. Yakar yakmaz olacak yağımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tereyağımızı da veriyoruz. Bir kaşık yardımıyla yavaş yavaş bütün yufkalarımızın, baklava dilimlerimizin üzerine gelecek şekilde tereyağımız ilave ediyoruz tepsimize. Evet arkadaşlar, tereyağımızı da verdik baklavamızın tereyağısını. Şimdi ısıttığımız 160 derecelik fırına 35, 40, 45 dakika yaklaşık durumuna göre pişireceğiz. Fırınımıza attık baklavamızı arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişirmeye başladık.
Şerbetimizi de ocağa koyduk. Kaynamaya az kaldı. Şerbetimiz kaynayınca içerisine az bir limon tuz atıyoruz arkadaşlar. Altını kısıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Baklavamız arkadaşlar çıktı. Gördüğünüz gibi yaklaşık 5 dakika dinlendirip şerbetimizi ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baklavamız güzel görünüyor. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.